Erzurum ilimiz e, ön planda e, görülen hayvancılık potansiyelinin yanında e, aynı şekilde bitkisel üretim potansiyeli de çok önem arz etmektedir. Yaklaşık bir buçuk milyon dekar alanda e, hububat ekimimiz, hakeza bir milyon dekar alanda yem bitkisi ekimimiz ön planda çıkmasına e, çıkmasına karşın önemli oranda endüstri bitkileri ekimimiz de var. Ayçiçeği, fasulye, şeker pancarı e, öne ve patates e, ekimimiz de üretimimiz de ön planda. Bu yıl özellikle ayçiçeği alanlarımızda e, neredeyse yüzde yüzde yüze yaklaşan bir e, artışla üretim alanlarımız e, ayçi, ayçiçeği ekildi. Geçen yıl e, yaklaşık yirmi beş bin dekar civarında olan ayçiçeği ekimimiz bu yıl kırk beş bin dekar civarına çıktı. Bunun yaklaşık otuz otuz beş bin dekarı e, çerezlik ayçiçeği. Pazar sorunu yok, biraz daha çiftçi geliri fazla olduğu için çiftçiler buna yöneldi. Ancak bu yıl e, önemli bir miktarda artış gösteren bir ayçiçeği ekimimiz de var. Yaklaşık yedi bin, on bin dekar civarında yağlık ayçiçeği ekimimiz de var. Bununla ilgili olarak tabii ki sene başında biz çiftçilerimizi e, tarım arazilerinin etkinleştirilmesi projesi kapsamında yaklaşık e, üç ton e, yedi bin beş yüz dekar alana tekabül edecek şekilde üç ton civarında yağlık ayçiçeği e, tohumlu dağıtımımız oldu. Bununla beraber özellikle gerçekten ekilmeyecek olan ara, en arazilerimizin yüzde yüzde yetmişi sekseni ekilmeyecek arazilerimizde işte bu şekilde buğday ve ayçiçeği ekimi yapılması sağlanmış oldu. Şu anda da dekara verim, rekolte geçen sene göre ayçiçeği de çok güzel. Hem yağlıkta hem çerezlikte. Çerezlikte üç yüz ile beş yüz elli kilogram arasında, yağlıkta da iki yüz yirmi kilogramdan üç yüz kilograma kadar dekara bir verim bekle, beklentimiz var. Şu anda gerek iklim şartları gerekse e, üretimle ilgili şartlarımızda hiçbir olumsuzluk çok şükür yaşamıyoruz. Nazar değmesin inşallah. Ön hasadı dört gözle bekliyoruz ayçiçeğinde de. İnşallah istediğimiz e, rekoltede ve pazarda da pazarda da bir sıkıntı yaşamayacağımızı umuyoruz. Şu anda görüntü o. E, inşallah e, bunların hasat ettikten sonra da, da çiftçilerimizin ürünleri bol, kazançları da e, ürünleri de bol ve bereketli olur diye umuyoruz. E, ayçiçeği e, buğday hasatlarımız zaten arpa hasadı bitti. Buğday hasatlarımız devam ediyor şu anda. Ayçiçeği de Eylül ayından itibaren ilk haftasından sonra sonuna kadar hasatlarımız devam edecek. E, Bu tabii ki özellikle yağlık ayçiçeği bizim için stratejik bir ürün. yüzde yetmişin üzerinde kendi üretimimiz olmasına karşın ülke olarak bir kısmını da yurt dışından ithal etmek durumunda kalıyoruz. O yüzden bu yıl ilk defa bu kadar alanın, Erzurum için diyorum, ekilmesi önem arz etmektedir. Bu ekimi inşallah önümüzdeki süreçte de bu alanları daha da arttırmaya gayret göstereceğiz.